Asrı saadet dönemi hangi sebeplerle kırılmaya uğramıştır? Ve Ali İmran suresi yüz kırk dördüncü ayeti ile uyarılmakta olanların kimler olduğu hakkında ne düşünüyorsunuz demiş efendim.
Allah razı olsun. Kırılma diye bir mesele yoktur. Böyle kendi kendimize bakıp şuradan kırıldı, buradan kırıldı diyenler olabilir. Kırılma diye bir şey yoktur. İnsan bu, insan. Mülk Allah'ındır. Bununla beraber peygamberini gönderdi, vahyini tamamladı. Sizin için bugün dininizi kemale erdirdim, üzerinizdeki nimetimi tamamladım dedi. Bununla beraber kullar kimi gerçek manada iman etmemiş, geri döndü. Hemen Resulullah Efendimiz'in vefatından hemen sonra, evet, birçok sahte peygamber türedi. Birçoğu İslam'dan döndü, dininden döndü. Sahte peygamberlerle beraber olup onlarla savaştılar. Kimisi biz zekatı vermiyoruz dedi. Neden? İman etmemişler. İman kalplerine dahil olmamış. İslam'ı kabul etmişler. Ama iman kalplerine dahil olmamış. Dolayısıyla hemen anında tepki verdiler. Küfürleri ortaya çıkmış oldu. İman etmediklerinden dolayı. Bu hep böyledir. Böyle bir önce kemale eriyor, sonra aşağı doğru iniyor. En aşağıya geldiğinde bir daha yukarı tırmanıyor. Evet, hep hayatı böyle yaşarız. Buna bir sebep aramak doğru değil. Sebep insanın kendisidir. Kulların kendisidir. Onun için Allah öyle buyuruyordu. İnsanların çoğu akletmez, aklını kullanmaz. İnsanların çoğu şükretmez. Allah nimeti göndermiş, seçmiş, ikram etmiş, şükretmiyor. Nimeti hafife alıyor, basite alıyor, dünyayı tercih ediyor, mevki makamı tercih ediyor, Rabbini terk ediyor, tabiri caizse yüz çeviriyor. Peygamberini terk ediyor, yüz çeviriyor. Allah'ın vahyini terk edip yüz çeviriyor. Bize düşen oraya bakıp onları hesaba çekmek değildir. Şundan ya da bundan oldu demek değildir. Çünkü bu hep böyledir. Bugünle o gün arasında bir fark var mıdır? Hayır. İman eden ediyor, etmeyen yine etmiyor. Onun için Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. İman da bellidir, küfür de bellidir. Dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun. Evet, ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Şimdi o ölür ya da öldürülürse siz ökçeniz üzerinde gerisin geriye mi döneceksiniz?
Yani o bir peygamber. Allah'ın gönderdiği bir peygamber ölür ya da öldürülürse. Sonuçta bir beşer. Yani siz Allah'tan yüz mü çevireceksiniz? Allah'ın vahyinden yüz mü çevireceksiniz? Kulluktan yüz mü çevireceksiniz? Siz onun için mi iman ettiniz? Öyle oldu zaten. Allah'ın Resulü vefat etti. Bundan sonra mesela zekat vermiyoruz. Bundan sonra kabul etmiyoruz dediler. Bak Allah'a iman etmemiş. İşine geldiği için, kendini korumak için, sağlama almak için, korktuğu için ya da iman ettik demişler. İslam'ı kabul ediyoruz demişler. Evet, kim böyle yaparsa o Allah'a bir zarar vermez buyurdu ayetin devamında. Kim ne yaparsa kendine yapıyor. Allah'ın sana ihtiyacı mı var? Evet, bizim Allah'a ihtiyacımız var. Onun için aynı şekilde kıyamete kadar peygamber varisleri gelir, aynı şey geçerlidir. Onunla Rabbine gidiyorsun. Gaye o değildir. Yani gaye mürşid değildir. Gaye şeyh değildir. Gaye alim değildir. Gaye bak peygamber de de gelmiş. Gaye nedir? Gaye Allah'tır. Allah'ın vahyidir. Mesele kulluktur. Senin Allah'a gitmendir. Senin, senin kendini bilip Rabbini bilmendir. Rabbinin rızasını, dostluğunu, yakınlığını, cemalini kazanmandır. Hepimiz kırılıyoruz. Onun için kırılmamak için, yani Rabbimizden başka tarafa dönmemek için bize gerekli olan, lazım olan imandır. Aşktır, muhabbettir, Rabbimize aşıklıktır. Hep beraber aşkı kazanıyoruz. Rabbimizin yakınlığını kazanıyor, rahmetini kazanıyoruz. Gaye insan değildir. Hiç kimse değildir. Gaye Allah'tır. İnşallah gayeyi doğru anlarız. Onun için Allah, o sadece Allah'ın Resulüdür. Ölür ya da öldürülürse gerisini geriye mi döneceksiniz? Rabbinizden yüz mü çevireceksiniz dedi. Sadece oraya söylemiyor. Hepimize söylüyor. Sebepler ne olursa olsun. Yani şundan dolayı kazandım, bundan dolayı kazandım. Bu gitti, ondan sonra ben başka tarafa döneyim. O zaman hiçbir şey anlamamışız demektir. Onu gaye edinmişsin demektir. Gaye Allah'ın rızasıdır, Allah'tır. Ebedi hayatımızdır. Onun için öldüğünüzde varacağınız yer Allah'ın huzurudur. Ne buyurur? Andolsun ki seni yarattığım ilk günkü gibi tek başına huzuruma geldin. Tek başına Rabbinin huzuruna gideceksin. Kendinden sana hayat vermiş, varlık vermiş.
Hesabı da ona vereceksin. Hiçbir bahane uyduramazsın. Şöyle oldu, böyle oldu, şunlar şöyle yaptı, bunlar böyle yaptı, onun için böyle oldu. Hayır. Hiç kimse seninle Allah arasına giremez. Hiç kimse senin gönlüne hükmedemez. Gönlüne hakim olamaz. Oranın sahibi Allah'tır. Ya Allah'a teslim edersin ya da Allah'a teslim etmeye ya tenezzül etmezsin ya gerekli görmezsin. Onu nefsine, şeytana teslim etmiş olursun. O zaman da öyleydi, şimdi de öyledir. Kıyamete kadar hep böyle olacak. Evet.